Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden özel görüntüler hazırladım. Yalı Çapkını dizisinin Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.